E Y T süreci nasıl işleyecek? iki. Yani videomun konusu bu. Daha önce de bir böyle bir video yapmıştım. Şimdi ikincisini yapıyorum. E Y T sürecinin nasıl iş, nasıl işleyeceğini de hep beraber bakalım. Şimdi yirmi üç yıllık problemin çözümüne ilişkin teklif dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce çalışmaya başlayanları kapsayacak. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki günü Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. E Y T'liler için e, yaş şartı olmayacağını, herhangi bir yaşın söz konusu olmadığını söyledi ve önümüzdeki hafta artık E Y T düzenlemesinin her yönüyle meclise gideceği ve meclis çatısı altında da bunun görüşülmeye başlanacağı da açıklandı. Tabii ki burada bu işte e, yirmi üç yıllık bir problem var. Bunun içeriği nasıl olur? Bunu hep beraber göreceğiz. iki milyon iki yüz elli bin kişinin yararlanacağı söyleniyor E Y T, E Y T'den ilk planda. E Y T'lerin kıdem tazminatı olayı da kredi garanti fonundan işverenlere destek verilerek çözülecek. Onun yanında E Y T'den dolayı ayrılan işçiyi kıdem tazminatı alan ama işine devam etmek isteyen işçiye özel beş puan S G K destek primi indirimi yapılacak. E Y T ile ilgili henüz şu an bir yasalaşma yok. Sadece Cumhurbaşkanı yaş şartının olmayacağına dair bir açıklama yaptı. Ama bunun sonucunda bir e, yazılı olarak herhangi bir şeyden bahsedilmedi. Ve e, burada da işte yani yasalaşma döneminde işte meclise gelip o süreçte tabii ki ne olacak onu da hep beraber göreceğiz ve takip edeceğiz. Tabii ki bu yasal süreç tamamlandıktan sonra E-Devlet veya S G K binalarına gidip başvuru yapabileceksiniz.